Evet arkadaşlar, bugün CS 1.6'da mapımızı tanıtacağız. Arkadaşım Batuhan'la beraber biraz eğleneceğiz, zevk yapacağız.
Ay. Aynen.
18 yaş ve üstüne admin alımlarımız vardır. Gece saat şu an 3.22. O yüzden mapta kimse yok. İki deli baş başa takılıyoruz şu an.
Aynen arkadaşlar.
Evet, Batuhan'a veriyoruz sözü.
Arkadaşlar serverımız da 2 gün önce açıldı. Serverımız Jai serverından oluşmaktadır. Pro serverlar açılıyor. Pro map'ler açılıyor yani. Map oylamaları yapılıyor her saat başı. Map oylalarımızda ne çıkarsa odur. Haksızlık yok beyler. Artı 18 yetki verimlerimiz vardır. Ne diyeyim?
Ya amacımız ticaret değil arkadaşlar, bazıları gibi. Bizim amacımız eğlence, dostluk, muhabbet.
Aynen.
Dürüstçe söyleyeyim arkadaşlar. Ben normalde admin değildim. Benim Batuhan arkadaşım ve şu an burada yok. Kaan arkadaşım yaptı zaten admin. Oynayışımı gördüler. Yaşımı falan sordular. Yaşımı söyledim. Ondan sonra yaptılar sağ olsunlar. Bayağı da uğraştılar beni yapmak için. Biraz sıkıntılar oldu. Acemi olduğum için adminlik konusunda. Yani dediğim gibi amaç eğlence, sohbet, güzel anlar yani.
Şu an yani halimiz olmadığından dolayı fazla oynayamıyoruz. Yoksa böyle değiliz hiçbirimiz. Ben biraz neyse bu akşam biraz iyi oynamaya başladım. Bir saat öncesinde arkadaşlar bok gibiydim. Yani kusura bakmayın, küfür ediyorum.
Biz rahat insanlarız. Ana bacı olmadığı sürece zaten ban yok. Hilelere kesinlikle acımayız, ban atarız. Çünkü kimsenin hakkını yemeyelim.
Yani Süleyman abi ne derse o.
Oo, helal.
Eyvallah abi.
Süleyman dediğimiz kişi de map'ın asıl sahibi, kurucusu.
Aynen. Ben de
Benim adım bu arada Ali Hanak Yazı.
Sakin dostum.
<laughs> Bu arada Ali abi 10 numara sergiliyor. Popon 5'e bir baksana. Popon bizim göster ya.
Açayım bir dakika.
Öldürmeyeyim seni.
Benim ilk adım buydu arkadaşlar. Fasalıydı. Bu şekil gelmiştim. Zaten girmeyle bu franka yükselmiştim. Şimdiki halim de şu. Map'a gireli 2 gün oldu sadece. Zaten açılışı da 3 günlük map. İkinci güne gelmişim ben. 3 mü 4 günlük mü bu map?
Nasıl abi anlamadım.
Yani bu SV ne zaman açıldı kardeşim tam olarak?
Bir 3 oldu herhalde ya. 3-2 falan oldu bilmiyorum abi. 3 herhalde ya.
Çok oynuyor bugün ya. Normalde böyle oynamıyor da. Bugün çok oynuyor sağ olsun.
Yani öyle arkadaşlar işte.
Evet Batu, söz sende ya, az konuş ya.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Oo, güzel attın ha.
Her türlü destek çıkalım.
Kuşçuyla vuruyor beni. Şov yapıyor şu an bana. Ben de bunu anlamıyorum zaten.
Beyler bu arada klan alımımız da vardır.
Oynayamıyor, oynayamıyor. Efendim?
Klan alımımız da vardır, onu söylemeyi unuttuk.
Ha evet. Batu'nun dediği gibi de klan alımımız vardır. 18 yaş üstü için sadece. 18 ve üstü için. Ticari bir amacımız yok. Dalında uzman komutçu arkadaşlarımız jail için. Komutçu arkadaşlarımız varsa bir miktar gözetmeden admin yapabiliriz. Şu anda zaten 4 tane adminimiz var.
Hani yorumlara yazın.
Ekleyeceğim bir şey var mı Batu?
Abi gelirlerse seviniriz yani. Kendine güvenenler gelsin yani. Bu işte bir ticaret yok zaten. Kendilerine ait adminlik takımları falan yazar. Ama adminlik takımımız falan yoktur yani.
Aynen.
Eğlence amaçlı açıldı yani bu server, bu kadar.
Aynen. Cümleyi sağlam kurdu arkadaş zaten. Bu arada duvardan katlettim seni.
Aynen fark ettim.
Çok ah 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 ah.
Arkadaşlar bu onun tiki. Onu yapmadan duramaz. Onu yapınca
Kendimi gazlıyorum ben böyle. İyah iyah kıs kıs ah ah ah. Böyle gaza geliyorum. Gaza gelince de çok oynuyor.
yani o TV'nin yarısını o sesle yapmıştır arkadaşlar.
Görüyorsunuz. İyah iyah kıs kıs ah ah ah. Gel bakalım, gel bakalım, gel gel. Oo, sakin sakin. İyah iyah.
Hal kalmadı ya.
He?
Oynayasım gelmedi. Diyorum ki hal kalmadı, uykum geldi ya. Bu arada özellikle saat 3'ü çektik beyler.
Yani 3,5 saat.
Çünkü bu saatte aslında oluyor.
Ya bazen oluyor.
Ama yani
Mesela dün akşam gerçekten adam vardı da işte adamların dün akşam hafta sonuydu. Bugün günlerden pazartesi oldu işte. Yani hafta içi olduğu için öğrenciler problem olabiliyor tabii. Her mapta vardır bu olay zaten.
aynen. Genelde serverımız artı 18'den olmaktadır.
Herkes bizim gibi deli değil ki.
CS3'ümüz zaten sadece konuşma amaçlı açtık.
Aynen. Amacımız yani dürüstçe söyleyeyim.
Yani para verip açtık.
Mapa SV'mize çok adam gelsin filan da değil aslında video çekmekteki. Yani canımız sıkıldı, eğlenmek için video çekiyoruz. Ama tabii sizi de burada görmekten memnun oluruz.
Görüşeceğiz yani abi.
Değil mi Batu?
Aynen öyle.
Batu, top 15 habere bakmana gerek yok be gülüm. Birinci belli.
<laughs>
Za.
Ama ben o birinciliği alır SS'ini dağıtarım.
Beklerim Batu.
Top 15'i silip yapacağım. <laughs>
Batu sen önce bir duvarlardan kurtulursan top 15'te beni alacaksın ya.
Abi vallahi sen başka serverda böyle yapsan direkt var.
Oğlum atıyorlar zaten, ben çoğu seviyede ban yedim. Ne yapayım anasını satayım? Adam duvarın arkasında biliyor. Görmüşüm girdiğini. Ne ateş mi etmeyeyim, ne yapayım?
Acıktım ya. <laughs>
Acıktın mı?
Vallahi acıktım ha.
Vallahi kardeşim yanlış olmasın yani. Biz demin yedik ya. Oğlum adam acıkıyor lan.
Ay.
Otururken vallahi gezerken bu kadar acıkmıyor lan insan. Sabahtan beri maptayız beyler bu arada. Online olarak takılıyor. Of çok güzeldi bu kardeşim.
Eyvallah abi.
Böyle yeni bir plugin ekleyeceğim ben bu server'a. Böyle şey, ne diyeyim? Mesela öldürdüm mü kafaya attım mı mesela zafer diye bir şey gelecek. Vücuda attım mı mesela asist diye bir şey gelecek. Yani daha doğrusu buradaki
Metin 2 mantığı değil mi? Hani PvP Metin 2'nin PvP'lerinde VS kazananın üstünde zafer yazıyor filan. Yenildi filan yazıyor.
he aynen.
O mantık.
Sıla gibi, Metin 2 gibi şeyler, pluginler ekleyeceğiz işte.
Çok güzel olur. Uf, havada kafa.
Artı 18 adminliklerimiz vardır.
Aynen, tekrar tekrar söylüyoruz.
Yine söyleyelim.
Özellikle Jailbreak'te komutçu adminler ama dalında uzman olacak.
Aynen.
Uzmansa bedava admin yapabiliyoruz hemen. Dalında uzman olacak yani. Yapıyorum diyorsa yapacak.
Aynen.
Yok onu az biliyorum bunu az biliyorum değil kardeşler. Öyleyse yani sonuçta bu mapa biz de para yatırıyoruz. Para almak zorundayız.
Zaten bu map gitti mi arkadaşlar, yeni bir şey açacağız server.
Ha.
O da arkadaşlar pro olacak herhalde.
Uuu, pro. Proları severim bilirsin. Of.
Senin işin abi proluk.
Eline sağlık.